Sabretmenin sınırı nedir?
Sabır sabır bir yere kadar <laughs> falan. Halk arasında derler ona. <laughs> Ee, sabretmenin sınırı vefat edinceye kadar yakışıklı mı? Ee, mesela ibadette sabırlı olacağız. Güzel ahlakta sabırlı olacağız. Yani istikrar anlamına gelir sabır. Tahammül değil. Adam seni mesela kızdırır, tahammül edersin. Ama adam birden patlar gelir ağzını vurdu kırar adamın. E, o bir anormalliktir o. Yani sabır iyi hayatta, güzel hayatta, güzel tavırlarda istikrarlı yaşamak. E, muntazam devam etmek. Vazgeçmemek. O anlama geliyor. E, ama öbürü tahammüldür. Adam dişini çekiyor dursun. Sabret falan denmez. Adam tahammül eder ona. <laughs> Dişini çektiği için. Ama dişini çekerken dese ki şimdi dişini çekeceğim, yerine çok güzel bir diş çıkacak. Acayip hoşuna gider. Hepsini sök der ya. Hiç acısını falan da umursamaz. Hiç. Bayağı da tatlı gelir ona. E, tahribattan korktuğu için insanlar acıyı hisseder. Yani bir şey kaybedeceği için acı hissi olur.